Sayın gazilerimiz, hoş geldiniz. Değerli gaziler, sizleri de buradan selamlamak istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hoş geldiniz. Silivri'den gazilerimiz de bizlerle beraber, onları da unutmadığımızı, onları her zaman her yerde gördüğümüzde bizlerin burada varlığımızın teminatı, hem mücahitlerimizi hem gazilerimizi selamlamayı bir vazife biliyorum. Tekrar hoş geldiniz sayın gaziler.
Sizin de burada Silivri standınızı çok beğendim ben. Bu organik olanlar, yani farklı ürünler var. Mesela bunlar Kıbrıs'ta ben görmedim. Bu renk domatesleri burada görmedim. Başka yerden buraya gelip de bunu burada göstermek güzel bir şey oldu insanlara.
Yani çok güzel böyle bir etkinliğin yapılması.
Ben özellikle Silivri Belediyesi ve diğer kardeş belediyemize bizimle birlikte oldukları için çok teşekkür ederim. Barış, dostluk ve sevgi adına yaptığımız bu etkinlik umarım yıllarca devam eder.
Saygıdeğer Belediye Başkanımız Volkan Yılmaz'ın uygun görmeleriyle Silivri'de yetiştirmiş olduğumuz ürünleri, kültürel anlamda yapmış olduğumuz faaliyetleri, el emeği ürünlerini burada sergiledik. Bugün bizim için anlamlı bir gündü. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin çok kıymetli Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ı da standımızda ağırlama fırsatı bulduk. Burası gerçekten kültürlerin kaynaşması temasına uygun bir şekilde gerçekleşiyor.